Arkadaşlar amitozdan ve endomitozdan bahsetmişken hemen yeri geldi biz amitoz ve endomitozu size tanıtalım. Amitoz gizli mitoz olarak da bilinir arkadaşlar. Buradaki espri nedir? Çekirdek zarı erimeden D N A eşlenir ve bölünme safhaları görülemez. Yani profaz, metafaz, anafaz, telofaz gibi çekirdek zarının eridiği evreleri görmüyorum. Çekirdek hücre içerisinde direkt boğumlanır arkadaşlar ve bölünür ve paylaştırılır. Daha sonra da sitoplazma bölünür ve iki yeni hücre olur. Yine temel prensip mitoz olduğuna göre genetik materyalin yapısı aynen korunacaktır. Ama mitoz bölünmeye göre daha hızlı bir bölünmedir. Ben hep şey diyorum, acelesi olanların bölünmesi. Örneğin biraz önce kanserli hücrelerden bahsettik. O zaman kanserli hücreler profaz, metafaz, anafaz, telofazı beklemeye dayanamazlar ve direkt çekirdeklerini ne yapacaklar? İkiye bölecekler. Çekirdek boğumlanacak ve çekirdek içeriye dağıtılacak. Zaten hücrede birden fazla çekirdek olduğu için eğer bir de sitoplazma bölünmezse bu da bir anomali anlamına gelecektir. Yani kanserli hücrelerde amitoz görülebilir ve arkadaşlar bu bir amip. Amipte de amitoz gözleniyor. Endomitoz dediğimizde ise sitoplazma bölünmesi yoktur arkadaşlar. Çekirdek bölünmesi vardır. Özellikle çiçekli bitkilerde polen oluşumu erkekte ve embriyo kesesi oluşumu dişide biz bunu net olarak gözlemliyoruz. Örneğin bir erkeğin poleninin burada oluşumu sırasında arkadaşlar bir erkek organda başçık dediğimiz bölgede mikrospor ana hücreleri dediğimiz hücreler var. Bu mikrospor ana hücreleri önce bir mayoz geçirecekler. Mayoz sonrasında kromozom sayısı yarıya inecek ve mikrosporlar oluşacak. Ve mikrosporlar endomitoz dediğimiz bir bölünme geçiriyorlar ve burada çekirdek bölünüyor ama sitoplazma bölünmüyor. Oluşan bu şeye biz artık polen diyoruz. Polenin içinde iki çekirdek vardır. İkisi de N'dir. Biri vejetatif çekirdek, biri generatif çekirdek ama biz yine de polene N kromozomlu diyeceğiz. Sadece eğer mikrosporun içerisinde X kadar D N A varsa polenin içinde ise iki X kadar D N A var. O zaman buradaki espirine hemen ünlem koyalım. Endomitozda ne olacaktır? Bölünme sonrasında D N A miktarı artarken kromozom sayısı sabit kalacaktır. Buna dikkat edelim. Yine bir bitkinin dişi organında ovaryumda ise arkadaşlar megaspor ana hücresi mayoz geçirdi megaspor ve megaspor hücrelerinin geçirdiği üç endomitoz sayesinde de yine bir embriyo kesesi oluştu. İşte bu embriyo kesesi içinde tam sekiz tane çekirdek var ama embriyo kesesi yine de N kabul edilir. Dikkat, ama içinde bu sekiz tane çekirdekten kaynaklı D N A miktarı ne kadardır dediğimizde sekiz X kadar dersiniz.